Selam gençler. Sabırsızlıkla beklediğiniz yeni videomla geldim. Umarım herkes katı basıncını anlamıştır. Bugün de aynı şekilde sıvı basıncını halledeceğiz. Kemerleri bağladıysak uçuşa geçebiliriz. Sıvıların basıncı. Katılar bulundukları kaba basınç yaptığı gibi arkadaşlar sıvılar da bulundukları kaba bir basınç uygulayacaklar. Katılarda olduğu gibi sıvılarda da yine basıncın nedeni ağırlıktır. Fakat sıvıların farklı özelliği akışkan olmaları ve bulunduğu kabın şeklini almalarıdır. Bu nedenle sıvılar bulundukları kabın sadece tabanına değil, şekilde gördüğünüz gibi temas ettikleri bütün noktalara basınç uygularlar. Ve bu noktalara uyguladıkları basınçları bizler bir ok işaretiyle göstereceğimiz zaman bu ok işaretlerini gördüğünüz gibi yukarıya doğru küçüldüğünü fark etmeniz gerekiyor. Bu bir denemede direkt nokta atışı bir soru olarak gelmişti arkadaşlar. Peki sıvı basıncını etkileyen faktörler nelerdir? Şimdi sağ tarafa baktığımız zaman arkadaşlar ben bile kulaklarımda hissettiğim etki birden arttı. Düşünün, sizler de bu kadar derinlikte olsanız hissedeceğiniz basınç nasıl değişirdi? Elbette ki sıvının derinliğine bağlı olarak sıvı basıncının artmasını bekliyoruz. Peki bu daha yoğun bir yerde olsalardı durum nasıl olurdu derseniz şimdi ilerleyen slaytlarımızda konuyu öğrenmeye devam edelim. İlk olarak az önce bahsettiğim şeyi bir pekiştirmek istiyorum ben. Sıvı basıncını gördüğümüz gibi şekilde bir doğru orantı vermiştik. Neyle doğru orantılı dedim? Sıvının derinliği arkadaşları arttıkça yoğunluğu artar. Baktığımız zaman kabın en derin yeri burası olduğu için bakın en uzağa buraya kadar gelmiş. Orta derinlikte baktığımız zaman ve derinliğin en az olduğu zaman fışkırma miktarının en az olmasını bekliyoruz. Yani burası arkadaşlar x kadar, burası 2x kadar, burasına 3x kadar dersek yani 1h derinliği, 2h derinliği ve 3h derinliği yazarsak doğru orantılı olarak basınçların oluştuğunu gözlemleyebiliriz. Bunu günlük hayatımızdan örnekler bakalım. Bizler biliyoruz ki baraj duvarlarında yüksek basınç olan yerler en derin yerler. O yüzden burada barajların en altını daha kalın duvarlarla, derinlik azaldığı için alçak basınç oluşturacağı için arkadaşlar yukarılara ince duvarlarla oluşturuyoruz. Sebebi nedir derlerse derinliklere doğru inildikçe sıvı basıncının artmasıdır.
Bir diğer örnek çokça duyduğunuz vurgun olayı. Şimdi denizlerde derinler indikçe bizler iç basıncımız ve dış basıncımız bir değişime uğrayacak değil mi? Yani bizlerin vücudumuzdaki basıncı akciğerlerimizin içindeki azotu sıvılaştırarak vurgun olayına neden olacak. Gördüğünüz gibi vurgun yemiş bir dalgıç tedavi görerek iyileşmeye çalışıyor. Çok önemli bir nokta var. Bu arada derinlik diyoruz ama bir kabın en derin yerinin kabın tabanı olduğunu bilmek zorundasınız arkadaşlar. Şimdi bizler derinlikle ilgili sorular alınırken buranın kabın üstünde kalan sıvının derinliğine bakıyorsun. Yani bu noktanın buraya olan yüksekliğine bakmıyorsun. Derinlik dediğimiz şey istenilen noktanın üstünde kalan sıvı derinliğidir. Su dolu aynı kapta açılan özdeş delikler. Az önce anlattığım ama şu an daha iyi görebileceğiniz bir görsel koydum arkadaşlar. Bakın kabın en derininde en uzağa gitmiş ama en az derinlikte olan ise suyun akış hızı daha az olacak ve en az noktaya, en yakın noktaya düşecektir. Gelin bununla ilgili su dolu bir kaptaki noktalara etki eden sıvı basınçlarına bakalım. Kabın en derininde N noktası var. O yüzden en büyük basınç N'dir. Ardından M noktasında, çünkü bir üstte o var. Ardından L ve en az derinlikte bulunan K noktasıdır diyebiliriz arkadaşlar. Dedik ki sıvının cinsi yani yoğunluğu ile baktığımız zaman doğru orantılıdır. Her sıvının kendine özgü bir yoğunluğu var biliyorsunuz ki. Bizler bununla ilgili bir alıştırma yapacak olursak doğru orantı kuralım beraber. H derinliğinde D yoğunluğunda. 1 kere 1 ben buna P basıncı diyebilirim. 2D çarpı 1 H 2P. 3D çarpı H'tan ise bunu 3P bulurum. Peki benim bunu kıyaslamam için büyükten küçüğe 3 büyüktür 2, o da büyüktür 1. Buraya kadar anlattıklarımı derli toplu görmek adına bunu paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi ikisinin yoğunluğu eşit. P sıvı, şuraya hemen bu formülümü not ediyorum. Hadi. Şifrem hadi. Yoğunlukları eşitmiş. Bunu eşitledim. O zaman geriye ne kaldı? Derinlik. Derinliği fazla olanın kap tabanına uyguladığı sıvı basıncı daha fazladır. Ben bakıyorum arkadaşlar. Burası 2H derinliğinde, burası ise 1H derinliğinde. Elbette ki P1'in P2'den büyük olmasını bekliyorum. Bu tarafa geçiyorum. Yine formülümü yazıyorum. P sıvı eşittir Hadi'den. Bu sefer derinlikleri eşit arkadaşlar. O zaman yoğunluklarıyla çalışacağım. Yoğunluğu fazla olan kap tabanında ise sıvı basıncını daha fazla bulacağım. Bakıyorum ikisi H derinliğinde, biri 2D, biri D yoğunluğunda. O zaman bu sefer de 2P basınç burada oluşacağı için, 1P basınç burada oluşacağı için P1 büyüktür P2 diyebilirim. Güzel bir soru. Şimdi sınıfta olsaydım bunu puanlı bir soru diye sorardım arkadaşlar. Derinlikleri ve yoğunlukları verilen sıvıların kap tabanlarında oluşturdukları sıvı basınçları. Formülümü hemen yazmak istiyorum. P sıvı. Bence siz de hemen yazıp çözmeye başladınız bile. Arkadaşlar 3 kere 2'den kaç P buldum? 6P. Buraya bakıyorum. 4H çarpı 1D'den 4P. Buraya bakıyorum. 2H çarpı 3D'den ise burayı 6P basıncında buluyorum. O zaman bu işlemlere göre büyükten küçüğe doğru sıralayacak olursam 1 eşittir 3, o da büyüktür 2. Güzel bir hatırlatma yapalım şimdi gelin arkadaşlar. Evet, kabın şekline, madde miktarına ve kabın yere temas eden yüzeyine bağlı değildir. Ama bunun mantığını beraber oturtalım. Şimdi içlerinde hep aynı sıvılar var. Aynı sıvılar varsa hepsinde yoğunluk eşit olacak. D yoğunluğu değil mi? Ben baktığım zaman hepsi aynı seviyede, aynı derinlikte. O zaman buna H dersem hepsinin basıncı P, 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 P ve P. O yüzden bu hatırlatmamız çok önemli. Gelin şimdi yine sıvıların basıncının kabın şeklini etkilemediği, derinlik ve yoğunlukla değiştiğine dair bir örneğe bakalım. P5 ve P6 noktaları en derin yerde ve bir kabın en yoğun basıncının olduğu yer en derin yeridir değil mi? O yüzden P5 ve P6 birbirine eşit ve en büyük. Ardından yukarıya doğru çıkıyorum. P4 ile karşılaşıyorum. Ardından yukarıya doğru gittiğimde aynı seviyede iki nokta daha var. O zaman P1 ve P2 eşit olmak zorunda ve en küçük ise P3 noktasıdır arkadaşlar.
Katı basıncında da anlatmıştım. Sıvı basıncında da karşımıza gelebilir. Bakalım doğru hatırlıyor musunuz? Ben olsam sizin yerinizde şu an videoyu durdururum. Bir kenara bu soruyu çözerim. Ardından benim çözümümle beraber cevabımı kontrol edelim. Evet. Belli bir yüksekliğe kadar kabın içinde su var ve bir konumundan iki konumuna, yani kap ters çevrilmiş arkadaşlar. Bir deneyde sabit tutulan değişken neydi? Yani kontrol edilen iki deney düzeneğinde de aynı olan. Aynı sıvı varsa içerisinde bunların yoğunlukları aynıdır. O yüzden sabit tutulan değişken yoğunluk. Bağımsız, yani sizin değiştirdiğiniz, buna neden olan şey. Sen neyi değiştirdin? Bakıyorum belirli bir H yüksekliğindeydi ama H'tan daha büyük bir değer aldı. O zaman sıvı yüksekliği bizim için burada bağımsız değişken oldu. Buna bağlı olarak değişen, yani nedene sebep olan nedir? Sonuçtur. O da buradaki sıvı basıncıdır arkadaşlar. Doğru çözenleri tebrik ediyorum. Zor soru bankalarında, zor deneme sınavlarında karşımıza gelecek basınç zaman grafikleri. Ben bunu kabın şekline bağlı olarak grafikler oluşturarak öğretiyorum. İsterseniz bu şekilde öğrenin, isterseniz kendiniz ezberleyerek de hafızanızda oturtabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman bu kap düzgün bir kap değil mi? Evet, o yüzden akış hızı sabit olan bir musluktan su aktığı zaman bunun yüksekliğine zamanla düzgün bir şekilde artmasını bekliyoruz. Yani kabın bir ucundan bir ucunu birleştirdiğimiz zaman basınç zaman grafiğini elde ediyoruz aslında. İşte bu kadar. Diğer bir grafiğe geçelim. Bu sefer baktığımız zaman kap yukarıya doğru daralıyor. Buralarda basınç artışlarının daha hızlı olmasını bekliyorum değil mi? Çünkü altı geniş ve daha geç dolacak. Dolayısıyla kabın tabanına etki eden sıvı basıncının artış miktarının yukarı doğru artarak artmasını bekliyorum. Bu yüzden grafiğim aynı şekilde. Bir diğeri arkadaşlar, bu sefer kap yukarı doğru genişliyor. Aşağısı daha hızlı doluyordu bunun ya. Yukarıya doğru ne olacak? Burada derinliğe bağlı olarak artış zamanla yavaşlayacak arkadaşlar. O yüzden de bu şekilde çizmem gerekiyor. Gelelim Pascal amcamıza. Bu adam arkadaşlar bize sıvı basıncında çok güzel bir özellik keşfetmiş. Demiş ki Sıvılar akışkan, evet, ve hacim değişimleri azdır. Bu durumdan dolayı sıvılar kapalı bir kapta herhangi bir noktasına basınç uygularsan bu sıvı bunu aynen iletir. Evet, bakıyorum burada bir sıvı var. Burada ben bir basınç uyguladım ve bu adam bunu her yere iletmiş. O zaman ilk önce Pascal prensibi dersek bu sıvılar ve gazlar için geçerlidir arkadaşlar. Pascal prensibini asla katılarda aramıyoruz. Günlük hayatımızda içi su dolu balona eşit büyüklükte delikler açmışız. Ardından balonu elimizle sıkıştırmaya çalıştığımızda deliklerden eşit hızla suların fışkırdığını görmüşüz. Bu durum basıncın sıvı tarafından her yönde eşit olarak iletildiğini bize gösterdi. Sadece balondan ibaret değil. Burayı lütfen not alalım arkadaşlar. Pascal prensibinin sıvılar için anahtar kelimesi öğrencilerime de yazdırdım. Hidrolik. Arkadaşlar hidrolik kelimesini gördüğümüz zaman sıvı basıncını yapıştırıyoruz. Arabalarda hidrolik fren sistemi, bileşik kaplar, su cendereleri, sıvılı manometreler ve barometreler, vinçler, hidrolik asansörler, itfaiye merdivenleri, berber koltukları, otomobil kaldırıcı lifler. Gördüğünüz gibi lifler arkadaşlar, işte berber koltukları, itfaiye merdivenleri, hidrolik direksiyon da arkadaşlar bunun içerisine giriyor. Tabanları birleştirilmiş, genişlikleri ve şekilleri farklı 3 tane kabım var. Bunun arkadaşlar tabanları aynı ve buradaki birine ben buraya su doldurmaya başladığım zaman su arkadaşlar kaplardaki bütün su seviyeleri eşit oluncaya kadardır. Yani ne kadar su koyarsan koy bu muhakkak hepsinde eşit seviyede dolacaktır. Gelelim bize bazı yerleşim birimlerindeki evlere verilen suyla ilgili sorulara. Bu da arkadaşlar sıvıların basıncı aynen iletmesiyle alakalıdır. Yine bu bileşik bir kap örneğidir. Gördüğünüz gibi kabın tabanları aynı ama bakın şekilleri, derinlikleri farklı. Şimdi burada pompa yardımıyla sıvıya bir basınç uygulanıyor ve burada arkadaşlar evlere bizler suları gönderiyoruz. Ama ne kadar seviyeye göre? Tankın içindeki su seviyesine göre arkadaşlar. Bu seviyenin altında kalanlara rahatlıkla evlere su gidiyor. Ama bakıyorum şurada oturan adamın suçu ne? Bu sudan nasıl faydalanmayacak mı yani şimdi? Hayır. Tabii ki buraya bir ek pompa gerekecek ve sıvılar yine basıncı aynen iletecekler.
Burada gördüğünüz hunili bir sistem var. Bakın huni ne kadar derine giderse bu taraftaki ne oluyor? Seviye artıyor. Yani burada huni ne kadar derine dalarsa bu U borusundaki sıvı seviyesi gitgide yükselecek. Aynı şekilde huni ne kadar yukarıda çıkarsa basınç azalacağı için U borusundaki su seviyesi de azalacak. Şimdi Pascal prensibini az önce bahsettiğim su cenderelerini biraz detaylı burada anlatmak istedim açıkçası. Nasıl ki bazı kitaplarda görmüşsünüzdür, fare ile filin arkadaşlar bir şekilde dengelenmesi. Bunu nasıl buluyorum? Mesela bakın burada 400 Newton ağırlığında bir ağırlık ile 10 metrekarelik bir alana konulmuş. Burada 2000 Newton'luk bir araba 50 metrekarelik bir alana konulmuş. Şimdi burada arkadaşlar formülüm şu. Birinci alanda F1'i A1'e bölüyorum. Burada bölelim. 400 bölü 10'dan kaç çıkacak? 40. Değil mi? Peki buraya geçiyorum. İkinci alanda F2'yi de A2'ye böldüğüm zaman bu yükün dengelendiğini göreceğim. Ne kadar yük koymak istiyorsam yani. 2000 bölü 50'den de arkadaşlar yine 40'ı bulacağım. Baktığım zaman 400 Newton'luk bir ağırlığı 2000 Newton'luk bir ağırlık ile dengeleyebiliyorum. Burada da kompresör sorularda çıkıyor arkadaşlar. Kompresörün uyguladığı basınç kapalı bir kaptaki sıvının her noktasına ve sıvı ile temasta olan her yere aynen iletecek. Bu yüzden yük silindirinde otomobilleri kaldıracak kadar kuvvet oluşacak. Gördüğünüz gibi günlük hayattan örneklerimizi de bu sefer ayrı vermek istedim. İtfaiye merdivenlerinin çalışması, yine anahtar kelimem hidrolik sistemler. Bakın berber koltuğuna berber bir basınç uyguluyor ve onu her yöne eşit bir şekilde ya kaldırıyor ya indiriyor. Merdivenler de bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yani Pascal'a çok şey borçluyuz. Güzel bir soru arkadaşım. Çünkü içi su dolu olan bir kabım var. K noktasına 3 Pascal, L noktasına 4 Pascal bir basınç uyguluyor. Şimdi bu pistona bir kuvvet uyguluyorum ve ben bunu 2 Pascal basınç oluşturmasını sağlıyorum. Ben ne öğrenmiştim?
Sıvılar üzerine uygulanan basıncı aynen iletecek. Yani bu 2 Pascal'ı K noktasına da iletecek. Buradaki L noktasına da iletecek. Sonuç o zaman 3 artı 2'den 5 Pascal K'da oluşurken 4 artı 2'den L noktasındaki sıvı basıncı 6 Pascal olacak. Size şöyle bir soru gelebilir. K ve L noktalarındaki sıvı basıncı artışları aynıdır. Doğru mu? Doğrudur arkadaşlar. Durumu gelin şöyle bir toparlayalım. Pascal prensibinde nerelerden faydalanmışız bir bakalım. Az önce anlattığımız oto tamirhanelerinde arabaları kaldırdığımız hidrolik sistemler. Güzel. Uçan balonun gökyüzünde yükselmesi. Böyle bir şey anlattığımı hatırlamıyorum. Anahtar kelimeyi gördün değil mi C'de? Hidrolik. D. İtfaiye arabalarındaki merdiven. Az önceki berber amcamız ama fotokopi makinesinin herhangi bir Pascal prensibinden yararlandığını söyleyemeyiz. Bence beraber güzel bir çalışma daha yaptık. Görüş önerileriniz benim için önemli. Lütfen izledikten sonra beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video konumuz gaz basıncı. O zamana kadar sıkı çalışın, eksiklerinizi kapatın. Herkese kolay gelsin, iyi çalışmalar.